Ünlüler Gönüllüler sezonu ile bu yıl ekranlara gelen Survivor iki bin yirmide toplam yirmi iki yarışmacının şampiyonluk mücadelesi nihayetinde sonlanmıştı. on dört Temmuz akşamı Galataport'ta canlı olarak düzenlenen Survivor'da S M S'e çıkan Cemal Can ile Barış Murat Yağcı'dan en çok oyu alan Cemal Can Canseven Survivor'da zafere ulaşarak bu yılın şampiyonu olmuştu. Yarışmanın ardından Acun Ilıcalı'nın S M S oylarıyla Cemal Can Canseven'i şampiyon olduğunu ilan etmesinin ardından sosyal medyada bir kehanet iddiası gündeme bomba gibi düşmüştü. Peki sosyal medyada bu kadar çok konuşulan Survivor'la ilgili kehanet iddiası neydi? İşte biz de bu videoda, sosyal medyada çok konuşulan Survivor ile ilgili kehanet iddiasını sizler için masaya yatırdık. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Survivor Ünlüler Gönüllüler yarışmasında beş ay boyunca başa baş geçen şampiyonluk mücadelesi nihayet sonlanmıştı. Bununla birlikte büyük kapışmanın yer aldığı Ünlüler Gönüllüler yarışmasında, Gönüllüler takımında yer alan Cemal Can Canseven bu yılın şampiyonu olmuştu. Yarışmanın ardından Acun Ilıcalı'nın S M S oylarıyla Cemal Can Canseven'i şampiyon olduğunu ilan etmesinin ardından sosyal medyada bir kehanet iddiası gündeme bomba gibi düşmüştü. Peki sosyal medyada çok konuşulan Survivor'la ilgili bu tuhaf iddia neydi? Önce bu olayı baştan sona doğru ele alalım. Öncelikle Acun Ilıcalı'nın, Dominik'te unutulmayacak bir yarışma yaşadık, bu akşam üç isimle İstanbul yolcusuyuz. Artık söz sizde, tüm yarışmacılara başarılar diliyorum notu ile sosyal medya hesabına son dörde kalan yarışmacılarla beraber çekilmiş bir fotoğrafını eklemişti. Daha sonra ise yarışmacıların bu fotoğrafta yaptıkları el işaretleri ile Survivor şampiyonunun önceden bilindiği iddiaları ortaya atılmasına neden olmuştu. Yani bu iddia Acun Ilıcalı'nın büyük finalden iki gün önce sosyal medya hesabına eklediği bu fotoğraf ile yarışmacıların yaptıkları el işaretlerden kimin şampiyon olacağını bildikleri iddiasıydı. Şimdi de gelelim sosyal medyada çok konuşulan o gizemli kehanet olayına. Öncelikle Acun Ilıcalı'nın Survivor finalinden iki gün önce sosyal medya hesabına eklediği bu fotoğraftaki ellere dikkat edin. Söz konusu fotoğrafta parmaklar kesinlikle Cemal Can'ı gösteriyor. Survivor'ın bu yılki büyük finali sosyal medyaya damga vururken, Acun Ilıcalı'nın yarışmadan iki gün önce Barış, Yasin, Berkan ve Cemal Can ile beraber olan bu fotoğraftaki detaylar dikkat çekmişti. Kehaneti doğrulayan o fotoğraftaki o el işaretlerindeki detaylar bu sonuca vardığımızı öncelikle belirtmek isteriz. Umarım siz de bu konuda bize hak verirsiniz. Son dörde kalan yarışmacılardan ilk olarak elenen isim Berkan Karabulut olmuştu. Berkan Karabulut bu fotoğrafta ellerini yumruk şeklinde yapmıştır. Berkan Karabulut bu el işareti ile kesin ve net bir şekilde yarışmada dördüncü olduğunu belirtmiştir.
Daha sonra ise büyük gecede Yasin Obuz elenirken, Cemal Can ve Barış Survivor finaline kalmıştı. Yasin Obuz ise o fotoğrafta ellerini rakamla üç şeklinde yapmıştır. Demek ki Yasin Obuz bu el işareti ile kesin ve net bir şekilde yarışma bitmeden üçüncü olacağını belirtmiştir. Yasin'in elenmesinin ardından Cemal Can Canseven ve Barış Murat Yağcı arasında son büyük final yapılmıştı. Heyecanlı anların ardından Acun Ilıcalı S M S sonuçlarında Survivor iki bin yirmi şampiyonu Cemal Can olduğunu açıklamıştı. Böylece Barış Murat Yağcı büyük mücadeleyi ikinci olarak tamamlamıştı. Kehanetteki fotoğrafa tekrar baktığımızda Barış Murat Yağcı da ellerini rakamla iki şeklinde yapmıştır. Demek ki Barış Murat Yağcı bu el işareti ile kesin ve net bir şekilde yarışma bitmeden ikinci olacağını belirtmiştir. Söz konusu fotoğrafta Cemal Can'ın parmakları da kesinlikle birinciyi gösteriyor. Demek ki Cemal Can Canseven fotoğraftaki bu el işareti ile apaçık ve net bir şekilde yarışma bitmeden birinci olacağını belirtmiştir. Sonuçların böyle olmasının ardından sosyal medya kullanıcıları herkesin kaçıncı olduğunu, Acun Ilıcalı birkaç gün öncesinden resmen ve net bir şekilde göstermiş, tarzında yorumlar yapılmıştı. Daha önce de ünlü şarkıcı Demet Akalın, sosyal medya hesabına eklediği bu fotoğrafın altına, parmaklara dikkat diye yazmıştı. Ayrıca ünlü şarkıcı da bu durumun bir kehanet olduğunu iddia etmişti. Üstelik yarışmacıların, Survivor'daki derecelerini öncesinden parmakları ile yaptıkları hareketten belli etmesini, evrene gönderdiğimiz düşünce bize geri dönüyor, diye bir de açıklama yapmıştı. Bu olayların ardından Survivor finali sonrası yarışmayı kazanan Cemal Can Canseven'in şampiyonluğunun şaibeli olduğu iddia edildi. Söz konusu iddialarla ilgili Acun Ilıcalı'dan Survivor final sonucu şaibeli mi ile ilgili bir açıklama gelmişti. Konuya ilişkin Twitter hesabından açıklama yapan programın yapımcısı ve sunucusu Acun Ilıcalı, Twitter'da dolaşıma giren belgenin sahte olduğunu açıklamıştı. Acun Ilıcalı, birisi sahte bir belge uydursun, biz de inanalım. Ne güzel bir dünya, ben de sahte mühürlü bir kağıda Boğaz Köprüsü benimdir yazacağım, bakalım veriyorlar mı, ifadelerini kullanmıştı. Cemal Can Canseven Survivor iki bin yirmi sezonunun şampiyonluğuna adını yazdırdı. Ama tartışmalar halen devam edecek gibi görünüyor. Videomuzu izledikten sonra hem psikolojik hem fiziksel mücadelenin verildiği Survivor yarışmasında sizce Cemal Can Canseven birinciliği hak etti mi? Bu konu hakkındaki tartışmalı yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.